Hafta sonu seçimimizi tamamlamış bulunduk. Yeniden güven tazeleyip göreve gelmiş olmaktan da gurur duyuyoruz. Oy kullanıp bize destek olan tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni yönetim kurulumuzla birlikte yeni projelere, yeni göreve hazır bir şekilde bu hafta itibariyle başlayacağız inşallah. İlk icraat olarak da bildiğiniz üzere 8 Eylül 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan Sağlık Uygulama Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ yayınlanmıştı. Bununla alakalı da 52 kalem ilacın ödeme kapsamından çıkarıldığı duyuruldu. Ve bununla alakalı da biz eczacılar olarak halk sağlığını tehlikeye atacak ve halkı maddi olarak sıkıntıya sürükleyecek böyle bir uygulamanın geri alınmasını, bu uygulamadan geri çekilmesini talep ediyoruz. Bununla alakalı da kamuoyuna bir bildiri hazırladık. Bunu sizlerin huzuruna sunacağız. Ve bununla alakalı da dava açmayı düşünüyoruz. Bu davanın takipçisi olacağız. Bununla alakalı yazıyı sizinle paylaşacağız. Buradan da okuyup tüm halkımızla bilgilendirmek istiyorum. 8 Eylül 2021 tarihli resmi gazetede yayınlanan Sağlık Uygulama Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ ve Sağlık Hizmetleri Fiyatlandırma Komisyonu kararı ile analjezik, antiinflamatuar jel, merhem, spreyler ve çocukların diş çıkarma döneminde kullanılan ağrı kesici ilaçların da içerisinde bulunduğu toplam 52 kalem ilaç Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından geri ödeme listesinden çıkarılmış, birçok ilacın eşdeğer ödeme bandı ise %5'e çekilmiş ve bazı ilaçlar için eşdeğer olmasa dahi terapötik referans grubu adı altında kutu adeti kısıtlamasına gidilmiştir. Sağlıklı yaşam koşullarının pandemi ile birlikte zorlaştığı bu dönemde halk sağlığını zora sokacak bu tür kararların ekonomik koşullar öne sürülerek uygulamaya konulması kabul edilebilir bir durum değildir.